Bu da çok güzel. Ananı çok iyi. Bu kadar iyi beklemiyordum. Ne kadar güzel fotoğrafçısın ya.
Yani
Bahadır, Bahadır, Bahadır.
hangisi?
Ben Ankaralıyım. Amerikalı zannediyorlar genelde tarzımdan dolayı. Konuş artık.
<laughs>
<laughs>
Merhabalar, merhaba, pardon, merhabalar.
Merhaba.
Ben sokak fotoğrafçısıyım. Sizin de tarzınızı çok beğendim.
Hı hı.
Çok marjinal, güzel gördüm.
Teşekkür ederim.
Birkaç kare fotoğrafınızı çektim.
Bakabilir miyim?
Tabii ki şöyle göstereyim.
Aa, çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel çekmişsiniz.
Teşekkür ederim. Olur derseniz birkaç kare daha fotoğrafınızı çekeyim.
Tabii, tabii, tabii.
Bu arada model misiniz? Ne iş yapıyorsunuz?
Şu an konuşamıyorum. Kamera gören köylü gibi kaldım burada.
Yok, estağfurullah. <laughs>
My Öğrenci diye bir sosyal medyada hesabım var. Bunları örüp tasarlıyorum.
Sen.
Instagram adresinize bakabilir miyim? Ne tarz içerikler veya videolar, fotoğraflar çekiyorsunuz?
Tabii ki Bahadırcan Taşdan bakabilirsiniz.
Ben bu videoları görmüştüm sosyal medyada.
O zaman biliyorsunuz beni.
Evet, sosyal medyada reelsleriniz önüme çıkıyordu.
Aa, iyi, çok sevindim o zaman. Bu arada göçmenlik falan var mı? Nerelisiniz?
Ben Ankaralıyım. Amerikalı zannediyorlar genelde tarzımdan dolayı.
Hmm.
Konuş artık.
Konuş artık.
<laughs>
<laughs> Konuş artık.
Amerikalı olsam beğenirlerdi ama bu kız Ankaralı. Ve bunlar da Türk kası. Bak kaslar.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Tarzınız inanılmaz.
Teşekkür ederim.
Keşke her gün böyle sizin gibi güzel tatlı insanlar çıksa karşımıza.
Ahmet bak düşme ha.
Ya çok kibarsınız. Teşekkür ederim. Bir de üstten çek şöyle.
<laughs>
<laughs>
Gülüşün çok iyi bu arada. Ya fotoğrafları göstereyim sana. Bakalım.
Bana da atacak mısın fotoğrafları?
Tabii ki. Paylaştıktan bir gün sonra atarım. Şöyle göstereyim.
Shop'ta yapacak mısın?
Yani çok ihtiyacın yok ama yapar.
<laughs> Oy, buna aşık oldum. Sen de 50 post birden atacağım. <laughs> Her fotoğrafa post.
Vallahi. Hangisi?
Bahadır, Bahadır, Bahadır. Bu çok güzel.
Değil mi? Ben de az önce ben de onu dedim sana.
Bu da çok güzel. Bunlar bayıldım, bayıldım.
Az kaldı.
Bu da çok güzel. Ananı çok iyi.
<laughs>
<laughs> Bu kadar iyi beklemiyordum. Ne kadar güzel fotoğrafçısın ya.
Yani. Teşekkür ederim. Anamı karıştırmasaydın iyiydi ama kadın suçu yok.
<laughs>
Neyse.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece Türkiye'de yani hayatta kalmaya çalışıyorum. Hayallerim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Yani el işi bir şey yapıyorsun. Oradan paranı kazanıyorsun.
Tabii canım, tabii yani.
Takdir edilecek bir şey bence.
Teşekkür ederim. <laughs> Anlayan insanlar da var.
Ne demek rica ederim. Tabii ki, tabii ki her zaman.
Ahmet bak düşme ha.
Müsaaden olursa kendi sosyal medyamda paylaşıyorum.
Tabii tabii paylaşabilirsiniz.
Tamam. Sonra yok silmil demek yok ama.
Yok. <laughs> Teşekkür ederim.
Tamam. Görüşmek üzere o zaman.
Kendine iyi bak. <laughs> Bay bay.
Sen de. Görüşürüz. Bay bay.